Efendim, buyurun.
İsmail komiserim, sizi tebrik ederim. Polis okulumuzda her şey gayet yolunda gözüküyor.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten kendimi övmekten hiç haz etmem ama yani bizim okulumuzda teftişte hiç açık bulamayacaksınız. Keza yaklaşık beş senedir bütün öğrencilerim yüzle mezun oldular. Yani ben muazzam eğitiyorum yani. <laughs> Övünmek gibi olmaz ama ben bir eğitirim böyle hav hav. Yani inanılmaz yani dersiniz bu nasıl eğitilmiş ya? Ya bu insan böyle nasıl eğitilebilir yani? Ya böyle bin beş yüz kişi içinden böyle parlar benim öğrencim böyle. Ya ben bir eğitirim, bir eğitirim, öyle böyle eğitirim.
Anladım. Allah'tan kendinizi övmeyi sevmiyorsunuz İsmail Bey. Gerçekten ya benim çocuğum var, ben çocuğumu bu kadar övmüyorum.
Ben överim.
Neyse artık. Ya listede gördüğüme göre e, üç kadın polis adayımız varmış. Onlar teftişte değiller. Nerede onlar?
Ee, o üç arkadaşı raporlu onlar. Da bugün acaba onlar teftişe girmeseler mi? Yani yapmasanız mı acaba teftiş diyorum.
Ya nasıl raporlu? Ben hiç imza imza atma. Yanlışlık olmalı. Yanlışlık vardır ya.
Hmm. Neyse ben öğle yemeğine gidiyorum şimdi. Geldiğimde onları da yalnız teftişte istiyorum. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz amirim. Ya ne?
Komiserim siz ne yaptınız? He. Ne yaptığınızın farkında değilsiniz. Siz efendim göz göre göre kendinizi yaktınız. Biz o üç arkadaşı bilerek teftişe sokmamıştık ya. Onlar teftişe hayatta geçemez efendim. Bakın net söylüyorum, onlar teftişe girerse sizi tefe koyar, çekerler fişinizi söyleyeyim.
Yok artık. Koskoca İsmail Can evimden polis okulu burası. Üç pire veremem ben.
Efendim anlamıyorsunuz bakın komiserim. Bu üç kadını eğitebilmenin imkanı yok.
Siz eğitemezsiniz efendim ama ben eğitirim. Ben İsmail Can evimden. Ya öyle böyle eğitmem. Ben öyle bir eğitiyorum ki inanın yani fırlıyorlar ya. Sen getir onları buraya. on beş dakikada hap yapar her şeyi ben onlara hatırlatırım.
Peki.
Getir onları buraya.
Siz bilirsiniz komiserim. Ben o zaman getiriyorum arkadaşları. Kızlar, Burcu, Aysel, Gülsen. Gelin bakayım buraya, komiserim sizi çağırıyor. Baş baş!
Marş, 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 marş,
Evet, selam ver.
Selam. Ne haber? Ne haber komiser?
Komiserim gördüğünüz gibi daha selam vermeyi bile bilmiyorlar. Durum bu.
Yapma ya. Ben bu kadar vahim olduğunu düşünmemiştim. Hay Allah. Tamam ben bir motivasyon konuşması yapayım. Halledeyim. Hanımlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burası İsmail Can Evim'den polis okulu. Buraya herkes giremez. Sizler polis olmak için yola çıktınız. Polislik cesaret ister. Polislik aşkla yapılır. Polis dediğim vatanseverdir. Bu niteliklerin hepsi sizde var. Misal sen en baştaki sarı kız. Sen nasıl bir polis olma hayaliyle bu okula geldin?
Ben komiserin Yunus olacağım.
Yunus. Çok güzel. Yunuslar polis teşkilatının can damarlarıdır.
Dur.
Sen bu baştaki sarı kız, sen ne olacaksın?
Midilli.
Ne?
Midilli, midilli. Yani şöyle ki, beni deniz tutuyor. O yüzden asla Yunus olamam. Midilli olacağım, midilli atı.
Ben de ben de kelebek olacağım, Aysel'e konacağım. <laughs> Ya bir saniye beni dışladılar. Ben de deniz atı olacağım. Karar değiştirdim, deniz atıyımdır. Siz nesiniz komiserim?
Ben, ben, ben deli olacağım bu durumda. Kızım ben onu mu diyorum size? Yani neticede hangi masayı seçeceksiniz? Cinayet masası mı, ahlak masası mı? Onu soruyorum.
Fiskos masası. Aa, ben de yemek masası.
Zigon.
Zigot.
Yok yok. Komiserim hayır hayır tamam. Ya boş verin efendim, bu üç arkadaş eksik kalıversin ha.
Yok yok, yok hayır efendi. Ben e, polis okulumu kapattırtmam. Ya sürerler adamı. Öyle şey olur mu ya? Alakası yok.
Peki.
Ben hırs yaptım. E, tamam. E, bu durumda temel eğitimden başlayalım. Ne dersin?
Tabii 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 tabii.
Doğru mudur? Temel eğitim kurallarıyla başlıyoruz. Ben söylüyorum, siz uyguluyorsunuz artık. Evet, e, rahat.
Rahat.
E, tamam komiserim. Tamam e, sakin olun efendim, siz bana bırakın. Ben halledeceğim şimdi. Kızlar ne yapıyorsunuz? Ya size rahatı böyle mi öğrettik? Rahat şöyle durulan bir pozisyondur. Bakın rahat diyeceğim böyle duracaksınız. Rahat bu.
Ama öyle hiç rahat değil ki.
Bakın bir şey de sorgulamadan söylenince yapın. Kalkın bakayım ayağa. Kalk ayağa. Kalk. Kalk. Hadi bakayım. Eller arkada. Rahat. Evet komiserim. Burası hazır.
Sağ ol Samet.
Rahat.
Hazır ol!
Nereye?
Kızım nasıl nereye?
Yani tamam hazır olalım da nereye hazır olalım?
Nereye?
Yani bu polisler nereye gidiyor? Polis balosuna mı, baskına mı?
Evet. Sakın ama.
Doğru. Gerçekten doğru. Sorgulayan bir polis adayı. Çünkü eğer baskına gidiyorlar ise çelik yelek giymek zorundalar. Bak.
Ya hayır. Ben polis balosuna giderken fuşya ayakkabılarımı giyeceğim.
O da ben de ben de giyerim, ben de ben de takarım kafama.
Samet. Bizim yemek arası kaç dakika?
Ee, yarım saat.
Yapma ya.
Vallahi.
Allah. Bunları değil yarım saat, yarım asır bile olmaz yani, eğitemeyiz ama ne yapalım? Ee, silah, silah, silah eğitimi verelim.
Ne yapalım? Ee, komut. Ha tamam. Ee,
Silah eğitimi verelim. Kızlar tamam silah eğitimi vereceğiz. Silahlarınızı çıkarın. Nerede silahlarınız?
Burada.
Kızım silahınız nerede silahınız?
Burada konserin.
Bu bana mı göz kırpıyor?
Konserin bir kadının en güzel silahı gözleridir.
Tamam, yok yok. Komiserim ben de, ben de. Ee, kızlar, komiserim belinizdeki silah var ya hani şu. Ha, ondan bahsediyor.
Ha, tapanca.
Yok sapanca. Ya bu ne ya ama ya artık tamam ya. Atış talimi yapıyoruz. Hazırlanın.
Yapmayalım.
Yapalım. Ya yapalım.
Yapmayalım efendim. Efendim yapmayalım. Bakın bizim silah hocamız şarjör Necmi vardı ya.
Ha.
Bunlar yüzünden silaha tövbe etti. Ev erkeği oldu. Karısından hamile yatıyor şimdi. Evet, çok saçma gelebilir.
Bunu... Çok saçma ama yani.
Ama gerçek, inanmıyorsunuz bakın.
Yapma ya.
Efendim vazgeçin. Boş verin ya.
Hırs yaptım Samet, hırs yaptım. Ee, şeyi getir, panoyu getir.
Tamam getireyim, getireyim.
Silah talimi yapacağız. Hadi bakalım. Kızlar geçin şöyle. Yerlerinizi alın. Samet, geri gel geri.
Efendim. Ha gelin.
Güvenmiyorum.
Geldim, evet haklısınız komiserim.
Güvenmiyorum.
Evet tamam, hazırız.
Evet kızlar, hazır. Ayaklar yere mıh gibi. Yere kök sal.
Kök yok.
Hedefe bak.
Hele bakalım.
Nişan al.
Dikkat et.
Gözler hedefte. Kolunu dik tut. Kabzaya dikkat. Ve ateş!
Hiçbir yere gelmedi.
Bu nasıl oldu bu? Yani ben mi yanlış yapıyorum? Ben yanlış mı yapıyorum?
Yok, vallahi komiserim bunu ben de anlamadım. Ama size kendinize yüklenmeyin ya. Size hata yok. Şey yapalım, e, tutuklama çalıştıralım ya.
Tutuklama çalıştıralım.
Tutuklamayı bilirler artık herhalde.
Tutuklama artık tutuklama herkes bilir, kim bilmez tutuklamayı kim bilmez.
Tutuklama artık yani temel bir... Tamam. Şey yapayım ben, e, gönüllü suçlulardan birini getireyim. Eğitim için kullanalım.
Tutuklama yapalım.
Getiriyorum hemen tutuklama için, evet.
Hadi git. Kızlar, misal bir tane hırsız gördünüz. Ne yaparsınız?
Polisi ararım.
Vay. Ben siz polissiniz ya!
Ya tamam o zaman Gülşen'i ararım.
Beni arar. Aa! Şuna bak, beni niye aramıyorsun? Ben de polisim.
Şaka şaka kız seni arayacağım.
Ha, tamam hadi tamam. Ya beni arayacak. Olsun, beni de arıyor.
Ya sus, sus.
Ya.
Suçluyu suç mahallinde suç üstü yakalayacaksınız yahu.
Geç Bahadır.
Geç Bahadır.
Bana bak Bahadır Efendi. Kızlara eğitimde yardımcı ol diye kelepçelerini çıkarıyorum. Akıllı dur ha, ona göre.
Tabii ki komiserim. Yani polis arkadaşlarımıza yardımcı olmak bizim için birinci vazife.
Bahadır bizim kadrolu suçlularımızdan haftada üç gün uğrar. Ne yaptın Bahadır?
İyidir komiserim, siz nasılsınız?
Eyvallah, ne yaptın o işleri?
Ne yapalım, çalıntı, hırsızlık devam.
Eyvallah. Şimdi ben Bahadır'ı tutukluyorum. Beni izleyin. Gözünüzü benden ayırmayın. Bak şu anda Bahadır televizyonu çaldı. Gidiyor. Gördüm. Dur! Kıpırdama! Eller havaya!
Oo!
Komiserim, burada ortam süper. Ben her gün buradayım bundan sonra.
Kızım, kızım delirtmeyin adamı ya. Adamı yakaladıktan sonra bakacaksınız üstünde silah var mı arayacaksınız. Ya üstünü arasanız ha üstünü ara adamın.
Tamam.
Pardon. Efendim?
Alo. Üstüm ne haber? Seni aradım. Seni aradım, duyuyor musun? Şey, bir şey soracağım. Silah var mı?
Ben
Cevap vermedi.
Kapat.
delirmek üzereyim.
Yok yok, tamam tamam komiserim. Ya ben de, ben de ya. Ben şimdi açıklıyorum. Ee, kızlar ama öğrettik bunları size. Hani haklarını sayıyordunuz ya, haklarını saysanız ya. Hakları sayıyorum ha.
Tamam sen say. Bana bak! Sen kimsenin hakkını hor kullanamazsın. Bu bir.
Okey.
Bana bak. Bak yukarıda hak var. Vallahi çarpar seni bu iki.
Sen her şeyin en kötüsünü hak ediyorsun. Bu da beş.
Yok ulan artık. Ya ulan üçe kadar sayamıyor ama bunlar ya. Ya yemin ederim. Tamam çağır amiri. Yemin ederim çağır amiri gelsin beni artık sürsün artık şarampolden mi sürüyor, köprüden aşağı mı sürüyor, sürsün de kurtulayım artık. Bu ne ya Allah'ını seversen bu ne çağır ya yeter ya.
Emredersiniz amirim. Hemen çağırıyorum.
Komiserim yani siz de bu kadar üzülmeyin, şey yapmayın ya, dert etmeyin yani bu kadar hep. Fırsattan istifade silah buldum ve komiseri rehin aldım şu anda. Ha, bu saftirikler de hiçbir şey yapamaz. Komiser elimdesin, güç bende artık. Bana bakın kızlar, bana hemen acil bir helikopter, bir de bir milyon dolar para. Hemen.
Allah kahretsin. Kızlar ne istiyorsa yapın.
Söz veriyoruz kızlar. En iyi bildiğimiz şeyi yapıyoruz. O alçağa gücümüzü göstereceğiz.
Ne gücü?
Pazarlık gücü. Başlıyorum. Başla. Kardeş.
Kardeş merhaba. Ee, bu komiseri kaça veriyorsun?
Kaça veriyorsun ne ya? Benim isteğim belli. Bir helikopter bir de bir milyon dolar.
Oo çok etmez.
Aa!
Etmez. Akşam pazarı be. Yap kardeşine bir güzellik.
Ya.
Ne akşam pazarı ablacığım, ne diyorsun sen? Benim isteğim belli diyorum. Bir milyon dolar daha da inmem.
Ya kardeş, akşam diyoruz ayağımız alışsın, yap işte bir şey ya. Nedir ki?
Ablacığım ayağımız alışsın ne demek? Ben her dakika rehine kaçırıp elli tane rehine kaçırıp yani onun pazarlığını yapacağım. Olmaz, tam bir milyon dolar.
E oldu oldu üstüme üç tane de limon isteyin. Bu ne ya?
Ya bir dakika, bir saniye komiserim. Vallahi sen bilirsin yani. Aynı komiseri yan okulda beş yüz liraya rehin alıyorlar benden söylemesi. Ay yürü kızlar gidelim ya. Bir şey yapacağı yok mu?
Bir dakika bir dakika durun ya kızlar. Aa, ne hemen gitmeye ne meraklısınız? Bir gelin bir konuşalım, anlaşalım. Ha. Ee, tamam o zaman olurunu siz söyleyin. Siz ne kadar veriyorsunuz?
Bir bakayım şuna.
Mi?
Ben,
Ama bu ne ya? Vi vi vi.
ben buna üç yüz veririm.
üç yüz mü? üç yüz hayatta olmaz ablacığım. Olmaz. Ben tam bir milyon istiyorum. üç yüz olmaz.
Ne? Bir milyon mu? Ya ben sana beş yüzü ben vereyim. Sen bunu sal be. Ben bunu neresine vereyim o kadar para? Yüz veriyorum ben buna. Yüz en fazla o da.
Bak ablacığım yüz hiç olmaz. Zaten bunun sahte kimliğiydi, sahte pasaportuydu. Ya bana gelişi beş yüz bunun ya. Tamam beş yüzde anlaşalım.
Ama gerçekten saçmaladınız artık. Bu ne ulan?
E bunun ağzı bozuk.
Çok kötü. Hiç olmuş.
Kadar bu defolu.
Kötü be bu, yürü ya.
Ben buna beş kuruş vermem, yürüyün.
Hadi gidelim.
Kızlar durun bir dakika ya. Ne gitmeleri meraklısın? Bak hep sen kızıştırıyorsun bunları. Bir gelin ya bir konuşalım Allah Allah. Tamam şöyle yapalım. Siz bana dört yüz verin. Ben size rehine artı kol saatimi artı bir de yeleğimi vereyim. Ne diyorsunuz?
Bakayım kol saatine ver bakayım. Oo çakma çukma işler. Ver bakalım.
Çakma değil ya, çakma
Ya bu dört yüz. Şu ne bu?
Etmez.
Bu ne bu kaça?
Tabanca o benim rehin alma...
Ver bakalım onu da anca karşılar. O da senin hatırın için yani.
Ha.
Ver.
Tamam o zaman dört yüzü alıyor muyum? Tamam güzel. <laughs> dört yüzü aldım komiser. Tam dört yüz. Hırrış diye koydum dört yüzü.
Evet kızlar, ne diyorduk?
Eller havaya!
Hayır. Bahadır e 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 tutuklusun Bahadır. Cuppa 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 cuppa.
Komiserim, şimdi biz polis olabileceğiz mi?
Asla olmaz. üç yüz beş yüz.
İsmail komiser! Ne oluyor burada?
üç yüz beş yüz. Vallahi beni de delirttiler amirim. Zor şartlarda çalışıyoruz. Bence fırsat bulmuşken sen de bize katıl. Gel oynayalım Allah!
Kendini lan dövüştürtme beni. Vücudunu kırarım.
Bana bak.